Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere spagetti yarnın slim koton ipiyle hazırladığım tığ işi örgü çam modelimizi tarif edeceğim. Çok şık ve çok güzel bir model. Bu modeli yazlık bluzlarınızda, yelek ceketlerde, atkı ve şallarda çok rahatlıkla kullanabilirsiniz. Modelimizin etek kısmından da anlaşılacağı üzere ön kısmı, şöyle arka kısmını görelim. Arka kısmı da bu şekilde. Yapımı oldukça kolay ve keyifli. Yeni başlayanlar bile çok rahatlıkla bu modeli örebilirler. Tarifimize geçelim. Modelimizi tarif etmek için spagetti yarnın slim koton ipini kullanacağım. İpimizin dokusu yakından bu şekilde. Tığ numaram da 3 milim olacak. Zincir çekerek başlıyoruz. Aramızda yeni başlayanlar varsa zincir nasıl çekilir, sık iğne nasıl yapılır, ikili trabzan nasıl örülür detaylı videosunu paylaşmıştım. Videomuzun açıklama kısmına linkini ekleyeceğim. Oradan tıklayarak ulaşabilirsiniz. İlk zincirimizi kilit yapıyoruz. Tığımızın başına dolayarak oluşan ilmekten ipimizi geçiriyoruz. Bu şekilde şimdi modelimizi tarif etmek için yeteri kadar zincir çekeceğiz. Burada zincir sayısı hiç önemli değil. Çünkü ilk zincir sayısı ile beraber modeli kurduğumuz için zincir saymaya gerek yok. Ne kadar ölçüde istiyorsanız yapacağınız ürüne göre zincirlerinizi çekerek işe başlayabilirsiniz. Şimdi göz kararı böyle birazcık zincir çektikten sonra tığımın başına 1, 2 kez doluyorum ve baştaki zincirden saymaya başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. zincire batıyorum. İlmek çıkarıyorum. Burada 4 tane ilmeğim görünüyor. Tığımın başına doladım. İlk ikisinin içerisinden geçiriyorum. 3 ilmek tığımda. Tekrar tığımın başına doluyorum. Bir sonraki zincirin içerisine batarak ilmek çıkarıyorum. 2, 4, 5 tane ilmeğim var. Doladım. İlk ikisinin içerisinden geçiriyorum. Diğer ilmeğim tığımda kalıyor. Şu an 4 ilmeğim var. Tekrar doladım tığımın başına. Bir sonraki zincire batarak ilmek çıkarıyorum. Tığımın başına doladım. Yine ilk ikisinin içerisinden geçirerek bu şekilde ilmeklerimi tığda topluyorum. 2, 4, 5 tane ilmeğimiz var. Tığımın başına tekrar doladım. İlk üçünün içerisinden ipimi geçirdim. Son 3 tane ilmeğim kaldı. Tığımın başına tekrar doluyorum ve ikisini birlikte tekrar doladım. İkisini birlikte çekiyorum. Yani son toplamayı üçünü birlikte, ikisini birlikte, ikisini birlikte alarak bu şekilde çam modelini oluşturmuş oluyorum. Bundan sonra 1, 2 zincirimiz var. 1, 2 kez tığımızın başına doluyoruz. Hemen bir sonraki zincire batıyoruz. Bakın herhangi bir zincir atlamıyoruz. Sıradaki gelen zincire batarak İlmek çıkarıyoruz. Tığımızın başına doladık. Önce ilk ikisini alıyoruz. Diğer ilmekler tığda kalıyor. Bir kez doluyoruz. Bir sonraki zincire batıyoruz. İlmek çıkardık. Doladık. İlk ikisinin içerisinden geçiriyoruz. Diğer ilmeğimiz tığda. Tekrar bir kez doluyoruz ve bir sonraki zincire batıyoruz. İlmek çıkardık. Doladık. İlk ikisinin içerisinden geçiriyoruz ve şu anda 5 tane ilmeğimiz tığımızda. 2, 4, 5. Tığımızın başına doluyoruz. Bakın 3 tane trabzan yapmış olduk burada. Tığımızın başına doladık. İlk üçünün içerisinden geçiriyoruz. Kalıyor 3 ilmeğimiz. Bunu da tığımızın başına doluyoruz. İkisini birlikte doladık. Tekrar ikisini birlikte örerek modelimizi tamamlamış olduk. Şimdi tekrarlayalım. 1, 2 zincir çekiyoruz. Aralar 2 zincir. 1, 2 kez doluyoruz. Bu iki kez dolamayı başlangıçta yapıyoruz. 2 kez doladık. Geldik. Sıradaki zincirimizin içerisine batıyoruz. İlmek çıkardık. İlk ikisini alıyoruz. Doladık. Bir sonrakine batıyoruz. İlmek çıkardık. İlk ikisini aldık. Doladık bir kez. Bir sonrakine batıp yine ilk ikisinin içerisinden geçirdik. Şimdi yine 5 tane ilmek var tığımızda. Doladık. Üçünü tek seferde topluyoruz. Doladık. İkisini birlikte, ikisini birlikte örüyoruz. 1, 2 zincir, 2 kez doladık. Sıradaki gelen zincire batarak ilk ikisini alıyoruz. Doladık. Bir sonrakine yine batarak ilk ikisini dolayıp tekrar batıp üçüncü kez ilk ikisini alıyoruz. İlk 3 ilmeği topluyoruz. Sonra ikisini birlikte, ikisini birlikte toplayarak modelimizi oluşturuyoruz. Bitişte bir zincir çekip tığımızın başına doluyoruz. Sıradaki gelen zincire batarak bir zincirden sonra bir iki kez doluyorduk burada. Çünkü buraya uzun yapmamız gerekiyor. İki kez doladık. Bir sonraki zincire batıp ilmek çıkardık. İkisini birlikte doladık. İkisini birlikte tekrar doladık. İkisini birlikte örerek üçlü trabzan yapmış olduk. Modelimizi ilk sırada bu şekilde kuruyoruz. Şimdi bir üst sıraya devam edelim. Dönüşlerde 6 zincirle dönüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 zincir çektikten sonra örgümüzü çeviriyoruz. 1, 2 kez doluyoruz. Şimdi burada yine başta olduğu gibi üçlü üçlü trabzanlar yapacağız ve aynı modeli uygulayacağız. Bunun için batacağımız 3 nokta, ilki ilk boşluk, ikincisi trabzan ve diğer boşluk şeklinde 1, 2, 3 nokta bize lazım olacak. Şimdi iki kez doladık 6 zincirden sonra gelen ilk geniş boşluğa batarak ilmek çıkarıyoruz, doladık. İlk ikisini alıyoruz. Tığımızın başına bir kez doladık. Geliyoruz bu çamların üzerindeki trabzanın tepesine batarak ilmek çıkardık, doladık.
İlk ikisinin içerisinden geçirdik. Tekrar doladık. Bir sonraki boşluğa batarak geniş boşluğa ilmek çıkardık. İlk ikisinin içerisinden geçirdik. Şimdi bakın yine aynı model 5 tane ilmek var. Doladık. Önce ilk üçünü topluyoruz. Doladık. İkisini birlikte, ikisini birlikte. İki zincir çekiyoruz yine arada. 1, 2 kez doluyoruz iki zincirden sonra. Şimdi bakın buradaki boşluğa batacağız tekrar. Neden? Çünkü iki çamın kesiştiği boşluk burası. Bu boşluğa tekrar batıp ilmek çıkarıyoruz. İkisini birlikte topluyoruz. Bir kez doladık. Geliyoruz çamın üzerindeki trabzan boşluğuna batıp tepeye ilmek çıkarıp ilk ikisini alıyoruz. Doladık. Bir sonraki boşluğa batıyoruz. İlk ikisini alıyoruz. Doladık. Üçünü tek seferde topluyoruz. Sonra ikisini birlikte, ikisini birlikte örerek modeli tamamlıyoruz. Tekrar iki zincir, iki kez doladık. Aynı boşluğa batıp ikisini birlikte doladık. Trabzan boşluğuna batıp bir sonraki boşluğa batıp tekrar ikisini birlikte alıp sonra üçünü birlikte, ikisini birlikte, ikisini birlikte örerek çamlarımızı bu şekilde oluşturuyoruz. İki zincir sonra tekrar bakın son noktaya geldik. Bu boşluğa tekrar batıp ikisini birlikte doladık. Trabzana batıp ikisini birlikte doladık. Şimdi buradaki baştaki yaptığımız, çektiğimiz zincirin geniş boşluğuna batarak ilmek çıkarıp ikisini birlikte aldık. Yine 5 ilmek, üçünü birlikte, ikisini birlikte, ikisini birlikte örüyoruz. Bitişte yine bir zincir çekiyoruz. Tığımızın başına bir iki kez doluyoruz ve son battığımız geniş boşluğa tekrar batıp ilmek çıkarıp ikisini birlikte, ikisini birlikte, ikisini birlikte örerek üçlü trabzan örmüş oluyoruz ve bu şekilde modelimizi ikinci sırasını tamamlamış olduk. Tekrar dönüşte ne yapacağız? Aynı işlem. Tekrar 6 zincir çekeceğiz. 2, 3, 4, 5, 6 zincir çevirdik. 1, 2 zincir, 2 kez dolayacağız. Gelen ilk boşluğa batarak ilmek çıkarıyoruz. Bir kez doluyoruz. Trabzanın tepe boşluğuna batıp ikisini birlikte alıyoruz. Tekrar doladık. Bir sonraki boşluğa batıp ikisini birlikte, sonra üçünü birlikte, ikisini ve ikisini çekerek bu şekilde topluyoruz. 2 zincir ve modelimizi aynen devam ediyoruz. Hiçbir farklılık yok. Oldukça kolay ve keyifli yapımı. Bunu birçok örgüde kullanabilirsiniz. Yeni başlayanlar bile çok rahatlıkla yapacaktır. Çok çabuk ve keyifli ilerliyor. Böyle çabuk bitmesini istediğiniz bir yazlık bluz vesaire yapmak isterseniz bu model gerçekten harika olacaktır. Model de gerçekten çok şık bir model.
Ve son noktaya da bakın. Son boşluğa da batıp ikisini birlikte alıyoruz. Sonra üçünü birlikte, ikisini birlikte, ikisini birlikte bitiş yapacağız. Bir zincir çekip bir iki kez doluyoruz. Ve geldik burada geniş boşluğa batarak üçlü trabzan yapıyoruz. İkisini birlikte, ikisini birlikte ve ikisini birlikte yaparak bu şekilde modelimizi tamamlıyoruz. Böyle küçük bir parçada anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. Yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Videomuzu beğenmeyi, yorum bırakmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.